Biz kırmızı çizgi stoğumuz var. Oralara yaklaştık diye söyleyebilirim. Bunu çözmek vatandaşlarımızın elinde.
Türk Kızılayı Edirne Şubesi tarafından Saraçlar Caddesi'nde kurulan çadırda kan bağışı etkinliği düzenlendi. Kan stoklarının kırmızı çizgi olarak adlandırılan kritik seviyeye ulaştığını belirten Doktor Erhan Aksoy, stokları hazır tutmak adına vatandaşları kan bağışına davet etti.
Unutmayalım ki kan acil değil, sürekli bir ihtiyaç. Bir ünite kan bağışıyla 3 tane insanın hayatını kurtarabiliyoruz. Özellikle bu pandemi sürecinde maalesef ki bizde kan bağışlarımız ciddi şekilde etkilenmeler yaşadı. İnsanlardaki kan bağışı alışkanlığında biraz düşme yaşandı. Bu soğuk havalarında etkisiyle maalesef stoklarımızda sorunlar yaşıyoruz. Şu anda tüm Türkiye'de her noktada kan bağışı almak için elimizden geleni yapıyoruz. Stoklarımızın azaldığı bu dönemde tüm vatandaşlarımızı biraz daha duyarlı olmaya davet ediyoruz. Unutmayın ki bir gün sizin de ihtiyacınız olabilir. Sağlıklıyken kan bağışı yapalım ki hastalandığımızda, ihtiyaç duyduğumuzda aramak zorunda kalmayalım. Biz kırmızı çizgi stoğumuz var. Oralara yaklaştık diye söyleyebilirim. Bunu çözmek vatandaşlarımızın elinde. Maalesef ki tek kaynağı insan, hayati bir sıvı. İnsanlar kan bağışladığı sürece stoklarımızda artış yaşanacak.